Koray.
Işıl Hanım, sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Olacak Koray. Bu aralar benim için çok şey yapacaksın. Önce şu Defne'den başla.
Defne mi?
Onu bir şekilde Ünal'lardan uzak tutmam lazım. Oteldeki dükkandan çıkaralım. Tadilat varmış falan de. Sonra da yakınlarda bir yer bul. Ben de onunla konuşur ikna ederim zaten.
Size bir saygısızlığı mı oldu?
Yok. Sen dediğimi yap.
Işıl Hanım, bana bir ödeme çıkacaktınız.
Kaçmıyorum Koray. Farkındaysan Abdullah Ünal'la evlendim. Merak etme, sözüm aklımda. Ama sen küçük düşünüyorsun. Ben seni yanıma aldırma derdindeyim. Defne'yi yok et, benden haber bekle.
Anlaşıldı.
Canım.
Müsait miydin?
Evet evdeyim.
Ya bunlar beni otelden göndermeye çalışıyor olabilir mi?
Yok artık. Ne oldu ki?
Ya şu otelde çalışan Koray vardı ya.
Evet.
Tadilat yapılacakmış falan dedi. Belki dükkanlar kapatılır falan diyor.
Aa, hiç haberim yok ya. Kesin Doğan'ın işi bunlar.
Ben de öyle tahmin ettim.
Ah kuzum benim ya. Canımın içi, hiç uğraşma bunlarla. Ben sana yeni bir yer bulurum. Uza bence oradan.
Ben de öyle düşündüm. Tamam. Ben yer bakarım.
Kızım bunlar deli ya. Hepsi deli bunların. Hiç muhatap olmaya gelmez. Asude Hanım'a da ben yeni bir yer buldum de gerisini sonra hallederiz.
Sağ ol Işıl'cığım. İyi ki varsın.
Ne demek aşkım? Deli misin? Ah ben de bu evde neler çekiyorum bir bilsen. Seni en iyi ben anlarım. Seni çok iyi anlıyorum. Şimdilik öpüyorum.